Merhaba eğlence severler. Hayalet'e hoş geldiniz. Bugün yine süper bir yolculuğa çıkıyoruz. Türkiye'nin güzel şehirlerini keşfetmeye hazır mısınız? Bakalım bu şehirler hangi lezzetiyle, hangi güzelliğiyle ünlüymüş? Belki meşhur bir yemeği vardır. Belki de dillere destan bir çiçekleri. Hadi sihirli haritamızı açalım ve keşfe başlayalım. Serimizi beğendiysen abone olup bana destek olursan sevinirim. Ne kadar çok minik kaşife ulaşırsam o kadar mutlu oluyorum. Başlıyoruz. Kemerlerini bağla. Kebabı ile meşhur bir ilimiz. Bitlis mi? Ardahan mı? Adana mı? Süren başladı. Tebrikler, doğru cevap Adana. Kedisiyle meşhur şehrimiz hangisidir? Van, Mardin, Afyon. Süren başladı. Tebrikler, doğru cevap Van. Gülü ile meşhur şehrimiz hangisidir? Manisa, Isparta, Gümüşhane. Süren başladı. Tebrikler, doğru cevap Isparta. Zor bir soru geliyor. Kaburga dolması ile meşhur ilimiz hangisidir? Erzurum, Antalya, Mardin. Süren başladı. Tebrikler, doğru cevap Mardin. Zor soruydu biliyorum. Nasıl gidiyor minik kaşifler Türkiye turu serimiz gitgide zorlaşıyor mu? Hadi ara vermeden devam edelim. Tepsi kebabı ile meşhur şehrimiz hangisidir? Yozgat, Sivas, Bodrum. Süren başladı. Tebrikler, doğru cevap Yozgat. Ters lalesi ile meşhur şehrimiz hangisidir? Zonguldak, Malatya, Tunceli. Süren başladı. Tebrikler, doğru cevap Tunceli. İşte bugünkü keşfimiz burada sona eriyor. Bugün altı tane şehrimizin ve onları öne çıkartan en meşhur şeylerini öğrendik. Peki, sizin yaşadığınız yerin en meşhur şeyi ne? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki şehirlerimizde buluşmak üzere, Hayalet'i takip edin ve macerayı kaçırmayın. Hoşça kalın.